Blue Lagoon'un bir seyir terası var. Oradayım, oradan çekiyorum. Ee, karşıda görünen e, yoğun dumanın yükseldiği jeotermal tesisler. E, burada e, elektrik üretiliyor. Aslında Blue Lagoon'da buranın e, bir e, atık su, e, tabii kirli değil ama e, kullandığı suları attığı bir havuzmuş. Daha sonra insanların kullanmasıyla e, ünlenmeye başlamış. E, sol tarafta e, ana tesisler var. Burada e, duşlar, giyinme soyunma dolapları, ana kabul resepsiyon ve hemen yanımda şu anda kamerada görüntüye giren kısımda Lava Restoran. E, buranın e, Blue Lagoon manzaralı restoranı. Şimdi birkaç görüntü alacağım buradan.